Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, yeşil kutum geliyor. Acaba bu kocaman yeşil kutuda neler getirdi? Teşekkürler kamyon. Hadi bakalım. Çamaşır makineleri. Bunları şöyle koyalım. Bakalım başka neler var. Ütü. Ve bu da ütü masası. Ama dağılmış. Hadi onu birleştirelim. Tamam. Ütüyü de üzerine koyalım. Ne kadar çok şey varmış bu yeşil kutuda. Bakalım başka neler var. Çamaşır sepeti. Bir sürü deterjan. Bir sürü deterjanım oldu. Sepetimizi buraya koyalım. Burada elbise askısı var. Buraya asalım. Bunlar da çamaşır mandallarım. Mor, turuncu, Kırmızı ve sarı. Burası bir çamaşırhane oldu. Anlaşılan ben de bugün çamaşır yıkayacağım. Peki kimin çamaşırlarını?
<laughs> Ben şimdi slime'la oynayacağım. <laughs> Hop, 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 hop. Hii, olamaz. Üstüm kirlendi. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Mert, al sen bunu giy. Al bakalım. Tamam. Ama önce ellerimi silmeliyim.
Tabii ya. Çamaşır sepetinde yıkanacak bir sürü çamaşır var. Bunlarla işe başlayabilirim. Hadi onları çamaşır makinelerine atalım. Deterjan haznelerine deterjan koyalım. Çamaşırlarımızı makinelere attık. Yıkandıktan sonra burada asıp kurutacağız. Daha sonra da ütüleyeceğiz. İki makinede çamaşırları yıkadı. Şimdi bu sepettekileri asalım.
İşte üstümü değiştirdim Smarta. Peki kirli tişörtümü ne yapacaksın? Merak etme. Onu bir çamaşırhaneye götürüp Yıkatacağım. <laughs> Tamam.
Ben bu çamaşırları yıkadım, kuruttum, ütülüyorum ve sonra da katlayacağım. İyi de bu çamaşırlar kimin çamaşırları? Neyse, sahipleri gelip beni bulurlar, alırlar.
Burada bir çamaşırhane var mı? Uhu.
O da kim?
Hah, işte buradaymış. Merhaba.
Aa, Smarta, hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Bu kirli tişörtü yıkayabilir misiniz?
Tabii Smarta, hemen yıkayabilirim. Burası hızlı yıkama, ekspres yıkama. Çamaşır makinesine atalım. Bir saat sonra gelip alabilirsin. Hem de ütülü, katlanmış bir şekilde. Sana güle güle.
Harika. Bir saat sonra görüşürüz. Tam bir saat oldu. Tişörtüm hazır mı?
Hazır Smarta. Bak mis gibi kokuyor.
Harika.
Evet, bunu götürebilirsin artık. Buyur.
Teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Güle güle. Ben de işlerime devam edeyim. Hoşça kalın. Çamaşırhanemde daha yapılacak bir sürü iş var.